Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Merhaba sevgili izleyicilerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Sevgili izleyicilerim, bu dersimizde İdğamı Mütecaniseyn'i anlatacağım inşallah. Sevgili izleyicilerim, İdğamı Mütecaniseyn mahreçleri yani çıkış yerleri aynı fakat sıfatları yani sesleri farklı olan iki harften ilki cezimli, ikincisi harekeli olarak yan yana gelirse ilki diğerine idgam edilir. İkinci harf şeddeli okunur. Buna İdğamı Mütecaniseyn denir. Arapça tarifi ise İdgamul mütecaniseyni mettefeka mehracen ve ihtelefa sıfeten. Yani mahreçleri bir ancak sıfatları farklı olan harflerin idgamına İdğamı Mütecaniseyn denir. Sevgili izleyicilerim, İdğamı Mütecaniseyn 3 mahreçten çıkan 8 harfte meydana gelir. Birinci mahreç D, T, T harflerinde. İkinci mahreç S, Z ve Z harflerinde. Üçüncü mahreç ise B, Mim mahreci olarak bu harflerde meydana gelmektedir. Birinci mahrecimiz D, T ve T harfleri. Önce cezimli T harfi, sonra harekeli dal harfi gelirse T harfi tamamen D harfine katılır ve D harfi şeddeli olarak okunur. İdgam edilen T harfinden hiçbir belirti kalmaz. Örneğimize bakalım. T sakin olarak gelmiş, arkasından dal harfi gelmiş. T harfini dal harfinde idgam ediyoruz ve T harfinden herhangi bir eser kalmıyor. D harfini şeddeli olarak okuyoruz. Okuyalım. Esqalet da'avallah, esqalet da'avallah, ucibet da'vetukuma, ucibet da'vetukuma. Örneklerde olduğu gibi T harfinden herhangi bir eser kalmadı. Dal harfinde idgam yaptık.
Aynı mahreçte D harfi sakin, sonra harekeli T harfi gelirse D harfi tamamen T harfine katılır ve T harfi şeddeli olarak okunur. Dal harfinden hiçbir belirti kalmaz. Örneğimizi inceleyelim. Dal harfi sakin gelmiş, arkasından T harfi harekeli olarak gelmiş. Dal harfini T'de idgam ediyoruz. Dal harfinden herhangi bir eser kalmıyor. Okuyalım. Abettum, abettum, erattu, erattu, ravettuhu, ravettuhu, hasattum, hasattum, ve vaadtukum, ve vaadtukum, ahettum, ahettum, sadettum, sadettum, uttum, uttum. Evet, örneklerinde olduğu gibi dal harfi T harfine idgam edildi. T harfi şeddeli olarak okundu. Dal harfinden herhangi bir eser kalmadı. Yine aynı mahreçte önce cezimli T, sonra harekeli Ta harfi gelirse T harfi tamamen Ta harfine katılır ve Ta harfi şeddeli olarak okunur. T harfinden hiçbir belirti kalmaz. Örneğimize bakalım. T sakin olarak gelmiş, arkasından Ta harfi gelmiş. T harfini Ta'da idgam ediyoruz. Ta harfini şeddeli olarak okuyoruz. T harfinden herhangi bir belirti kalmıyor. Okuyalım. Veddet taife, veddet taife, ve kâlet taife, ve kâlet taife, İz hemmet taifetâni, İz hemmet taifetâni, feâmenet taife, feâmenet taife. Örneklerinde olduğu gibi T harfini Ta harfinde idgam ettik. T harfinden herhangi bir belirti, iz, işaret kalmadı. Sevgili izleyicilerim, aynı mahreçte önce T harfi cezimli olarak gelir, sonra da T harfi harekeli olarak gelirse burada T harfini T harfinde tamamen idgam etmek mümkün değildir. Çünkü T harfi kalın bir harftir ve T'den daha kuvvetlidir. Dolayısıyla bu idgamda şeddeli bir T ifade edilmez.
Önce ta harfinin mahrecine gidilir. Kalınlığı hissettirilir. Ta'nın telaffuzu tamamlanmadan T'ye geçilerek tam bir T ifadesi ile telaffuz tamamlanır. Bu uygulamaya eksik idgam denir. Örneğimizi inceleyelim. Ta sakin gelmiş, arkasından T harfi harekeli olarak gelmiş. Bunu idgam ederken önce ta'yı vurgulayacağız ama ta harfini tam söylemeden T harfini söyleyerek idgamı tamamlayacağız. Okuyalım. Ehattu, ehattu, le imbesatte, le imbesatte, ma ferrattum, ma ferrattum şeklinde önce ta'yı vurguluyoruz. Arkasından T ile tamamlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de ta harfi ile D harfinin birbirlerine idgam edildiğine dair bir örnek bulunmamaktadır. Sevgili izleyicilerim, ikinci mahrecimize geldik. S, Z ve Z mahreciydi. Önce cezimli S, peltek S, sonra harekeli Z gelirse S harfi tamamen zel harfine katılır ve Z harfi şeddeli olarak okunur. S harfinden hiçbir belirti kalmaz. Kur'an-ı Kerim'de tek bir örneği vardır. Fakat bu kelimede vakıf işareti de bulunduğu için burada durulursa idgam yapılmaz. Geçilirse idgam yapılır. Bir örnek vardı zaten. Peltek S harfi cezimli olarak gelmiş. Arkasından peltek Z harfi gelmiş aynı mahreçten ve dolayısıyla bunları idgam yapıyoruz. Okuyoruz. Yelhezzalik, yelhezzalik. S'den herhangi bir eser kalmadı. Yelhezzalik şeklinde okuyoruz. Aynı mahreçten Z sakin, sonra harekeli za gelirse zel harfi tamamen za harfine katılır ve za harfi şeddeli olarak okunur. Zel harfinden hiçbir belirti, hiçbir eser kalmaz. Örneğimizde peltek Z sakin olarak gelmiş. Arkasından za harfi gelmiş. Bunları idgam ediyoruz. Zel harfinden herhangi bir işaret kalmıyor. İzzalemu, izzalemu, izzalemtum, izzalemtum örneklerinde olduğu gibi. Kur'an-ı Kerim'de za harfinin Z, S harfine, zel harfinin S harfine, S harfinin Z harfine idgam edildiğine dair örnekler yoktur.
Sevgili izleyicilerim, İdğam-ı mütecaniseynin üçüncü mahreci ise B mim mahrecidir. Önce cezimli B harfi, sonra harekeli mim harfi gelirse B harfi tamamen mim harfine katılır ve mim harfi şeddeli olarak okunur. B harfinden hiçbir belirti kalmaz. Kur'an-ı Kerim'de tek bir örneği vardır. Görelim. Önce B harfi sakin olarak geldi. Arkasından mim harfi harekeli olarak geldi. Burada B harfini mim harfinde idgam ediyoruz. B harfinden herhangi bir eser kalmıyor. Ya buneyyerkem ma'ana, ya buneyyerkem ma'ana örneğinde olduğu gibi. Tersi ise mim sakinin hallerine girmektedir ki sakin mim B harfine uğradığı zaman dudak ihfası meydana geliyordu. Bu konuyu idgam-ı misleyinde anlatmıştım. Evet sevgili izleyicilerim, bu şekilde İdğam-ı mütecaniseyni de anlatmış oldum. Gelecek derslerde buluşmak üzere Cenab-ı Hak cümlemize sağlık, sıhhat, af ve afiyet versin. Kur'an-ı Kerim'i güzel okumayı, anlamayı ve hayatımıza tatbik etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Amin.